Galatasaray hak ettiği bir mücadeleyi kazandı. İçinde bulunduğu şartlar, handikaplar, olumsuzluklar içinde iyi bir 90 dakika çıkardı. Niye bunu söylüyorum? Hafta boyunca da dikkat çekmeye çalıştım. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bana göre böyle başlamak istiyorum oyundan ziyade. Yarattığı olumsuz ya da yanlış kararlara rağmen Galatasaray bugün tek antrenmanla maça çıkmak zorunda kaldı. Aynı Samsunspor gibi iki tane ülkemizi, Türk futbolunu Avrupa'da temsil eden camialar nedense böyle bir olumsuzluklar silsilesiyle karşılaştı. Samsunspor Perşembe gecesi Mainz'le Almanya deplasmanında karşılaştı. Sabaha karşı İstanbul'a döndü. Mecburen Cuma günü izni geçirdi. Tek antrenmanla Pazar günü Göztepe deplasmanına gidip sahaya çıktı. Galatasaray da keza öyle. Hatta ve hatta Fenerbahçe de Beşiktaş derbisine tek antrenmanla çıkmak zorunda kalacak. Bana göre Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu fikstür konusuna biraz daha ehemmiyet ve önem göstermesi gerekiyor. Çünkü Trabzonspor hak ettiği bir şekilde bugün zirve yarışında yer alıyor ama Trabzonspor Avrupa'da ülkemizi temsil etmiyor. Aynı Başakşehir gibi ama Trabzonspor kupa maçını çarşamba, lig maçını pazartesi oynuyor. Ya da Başakşehir Türkiye Futbol Federasyonu'na başvurduğunda maçını pazardan pazartesiye aldırmayı başarıyor.